Evet arkadaşlar, bugün Balık Tycoon oynuyoruz ve oyunumuza başlayak. Böyle girelim. Bu ne? Aha. Kumbar aldık. Param yok bunu çekme. Acaba para nasıl kazanacağım? Small tank. Yani küçük tank. Onu buraya koyayım. Aa, balık. Durun bir tek yapayım. Aa, geldi, beğendi. Şimdi para mı kazan? Oha. Oha, çok. Uy, çok param geldi. Hayır. Oh. Allah'tan kimse görmedi. Ödülümü mü alayım? Bakalım şöyle. Yeni zemin aldık. Duvar da alalım. Orta tank alarak. Bir şey görmediniz değil mi arkadaşlar? Değil mi küçük adam? Hayır. Ya param boşuna alacak. Neyse, daha iyi görünür. Bak, bak ne kadar uslu bu. Hiç osurmuyor da, hiçbir şey yapmıyor bak. Hiç kirletmiyor da. Hayır hayır. Kirletmeyeceksin bak seni. Paramızı alalım. Etrafı bir temizleyelim. Şöyle arkadaşlar. Abone, like atmayı unutmayın. Yeni duvar, param yok. Bunları, çöpleri temizleyek. Çok iyi. Bunu da temizleyek. Bu sandalyeyi temizleyemiyoruz. Şimdi alak bunu. Masayı temizleyek. Sandalyeyi, rafı. Rafa silva. Sandalyeyi yine rafa silvayı temizleyelim. Pencere. Param yok ki tahta alacak. Neyse, gidip para alayım. Aldım. Şimdi rafı temizleyelim arkadaşlar. Hay hay. Lan niye? Niye? Bu ne? Minecraft balığı bu? Evet arkadaşlar, yanımızda Minecraft balığı var. Yeni tank arayayım.
Tamam. Ha, yeni balık aldık. Evet, balık satacağız. Ha, balık kasiyer alacağız. Tamam. Bu ne? Balık satacağız. Tamam, buradan paramızı alalım arkadaşlar. Buradan da rafları temizleyelim. Çöpleri de temizleyelim. Param bitti. Bu kim ya? Bu kim? Küçük kız. Param etmiyor. Buradan alalım paramızı. Pencere. Evet, şöyle göğsünü de temizleyelim arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Rafları temizleyelim. Çöp kaç? 70, çok pahalı. Akvaryum rafını alsak. Ama param. Ya ben de diyorum niye para şey yapmıyorlar. Birisi kirletmiş, öbürü acıkmış. Bakak şöyle. Burasını da lazım hallettirek. İlk başta. Aa, Togi. Togi. Bana iyi para verir misin Togi? İyi para ver bana Togi. Burayı temizleyelim. Bu neymiş? Raf. Bana versen bir balık satacağız. Oo, çok param olmuş. Şimdi bunların yerlerini değiştirebiliyor muyum? Evet. Dur onu arkadaşlar. Bunu tamam. Şimdi şöyle bunu alarak yeni duvarları alarak o beyaz ne? Dekorasyon. Pencere alarak arkadaşlar. Dur, pencere burada lazım oldu. O devasa tank aldık. Böyle mi?
Büyük. Oha. Çok büyük. Bak. Rafta. Tamam, şöyle hemen hızlıca temizledik. Rafları da temizleyek, çöpü de. Aha, burada gösteriyor hangi balıklar. Ben şu ana kadar bir balık. Şöyle çöpleri temizleyek. Şöyle arkadaşlar. Bütün çöpleri temizliyoruz gördüğünüz gibi. Tertemiz oldu ya. Acıktın mı sen? Yok, kirletmiş. Tamam, şimdi paramı almam gerek. Şimdi pencereyi arak. O burada çok şeyler var. Pencere buraya da aldık. Aa, kedi. Kedi. Tamam. Bu paramız etmiyor. Bütün çöpleri temizledik mi? Burada da var. Burada da var. Aa, paramız etmiyor. Her zamanki gibi. Atladık aldık bakalım. Ben ne aldım? Tegza. Dur şuraya bir koyayım nasıl? Aa, iyi böyle koyayım buraları. Hayır. Acıktın mı? Yine kirlettin. Kirli balık. Bak seni daha yanıma koyacağım. Kirletmiyorsun hiç. Bu balık da şuraya koyacağım. Ya bu balık niye hiçbir yere koyulmuyor? Teo'yu ortaya koyacağım artık. Arkada bir şey mi var da koydurtmuyor? Tamam, temizliyoruz. Paramızı alarak. Bir temizlik çağıralım. Sonra dekorasyonu tank alarak. Küçük tank alarak. Ya buraya dur.
Evet arkadaşlar, en sonuna hepsini ayıracağız. Mesela bir yere büyükler, tanklar, bir yere küçükler. Öyle arkadaşlar işte. Paramızı aldık. Bu bitkiler dur şuraya koyayım. Buraya olacak. Ya da buraya koysun. Evet. Buraya koyacağım. Tamam, paramızı aldık. Raf mı? Evet. Tamam, yerleştirdik. Oo. Böyle çok iyi gidiyoruz. Orta tank olarak. Şuraya arkaya girecek mi? Evet. Tamam. Ya şu arkaya mı yükselttireceğim? Yeni balık. Oo. Sanırsam sonuncusu en nadir balık. Ha, kayıp balık Memo. Kayıp balık Memo bu. Sonuncu balığı bulmaya çalışacağım. Dur, burada ne vardı? Evet, kayıp balık Memo'yu bulacağız arkadaşlar. Şöyle tank olarak. Bu ne? Ha, tamam. Bu balık sat. Yine balık satıcısı. Şöyle buraya koyalım. Yine küçük tank. Şuraya yerleştirerek. Şöyle temizleyelim. Paramızı alalım. Bunu nereye koysam? Tam buraya girişe koyacağım. Böyle güzel gözüksün. Balık yeni raf. Tam burada da iyi oldu. Paramızı alalım. Küçük tank. Arkaya girecek mi buraya? Buraya girecek.
Tamam arkadaşlar, buradan paramızı alıp kaparak, buradan da mı kaparak, paramız etmedi. Tek şey bakar, buradan dekar. Şuradan dekar. Aha, orta tank aldık. Ben bu kadar temizlememiş miyim? Ha arkadaşlar, şimdi ayırıyoruz. Buraya orta olanlar. Şimdi tamam. Bu orta, şimdi buraya alak. Aldık. Tamam. Şimdi burada bir tane daha var. Bunu da alak. Buraya girecek mi? Bu böyle. Evet. Gözüküyor mu? Bak, buradan tank var. Evet. Şimdi bakak tav var mı? Yok. Şimdi küçükleri buraya böyle koydum. Şimdi bunu da koyak. Tamam, koydum. Şimdi bunu da koyayım. Bunu buraya koyayım. Büyükler nerede olsun? Burada olsun hadi. Dükkanımız böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi buradan temizlemem gerek. Şimdi bu küçüğü lazım, buraya koyak. Şu an işlerimiz çok güzel gidiyor ve çok para almışız. Bu hemencik benim... Ya dur ya, yanlış koydum. Şöyle koyduk. Bak, arıyorum rafı. Şöyle koyduk. Deka. Çapa. Tamam. Kaparak. Sonra pencere. Yeni duvar mı burada? Duvarları bir yenileyek. Bu duvarları da yenileyek. Tamam. Böyle gidelim. Büyük tank. Hemencik buraya koyak büyük tankımızı. Niye koyulmuyor ya?
Tamam arkadaşlar, şöyle bakıyoruz. Şuraya girek. Tek zakarak yine. Buraya koyak şöyle. Sonra küçük tank alak arkadaşlar. Sonra şuradan dönerek böyle. Paramızı alalım arkadaşlar. Bitkimizi buraya koyabilsek güzel olacak. Niye koyun? Buraya. Buraya. Tamam, buraya olsun. Nasıl şuradan yaptık. Aa, paramız mı etmedi? Tamam. Hemencik şuradan. Şöyle. Dur çıkarmış. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Ve abone, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.